Güzel kıraç abi, ha şimdi gel ya.
Çok şahane abi.
Çok güzel yani.
Ya bizim kardeşim. 100 kaç kilo?
2 kilo, 2 kilo, 2 kilo.
Aa.
Buyurun. Abi şahane, şahane, şahane. Gül bahçesi. Hoş geldin. Buyurun, abi buyurun abi. Gül bahçesi, abi palamuta bak, palamuta. Bir kilo geliyor, kan kan, kan akaya, buraya bak. Kan akaya, kan. Ha, gördün mü palamut?
Ama iyice oldu.
Ne? Ne? Buyurun. Hava soğudu. Değil misin sen burnun tutarsın? Buyurun.
Bağırma, kışılacak sesi bir dakika koyayım.
Geç. Geç orada otur aşağı. Geç aşağı. Buyurun. Akıllı olsun ama delilenme olsun sana. Abi buyurun abi. Buyurun.
Palamut'ta da şu anda son durum gayet şu anda iyi gidiyor. Güzel de gidiyor. Yani bir ara bir az bir şey de olsa da bir kesiklik olmuştu bir ara dönemde ama şimdi gene devam ediyor. Aynı bollukta, aynı tazelikte devam ediyor. Hatta palamutun boy olarak, gramaj olarak da hatta daha da büyüdü. Yani bir tanesi bir balın bir tanesi 1 kilogram geliyor. Tanesi de çok uygun fiyata gidiyor. Ya şu anda şöyle havalarında bugünden itibaren serinledi. Serinlediği zaman da daha da şöyle söyleyeyim yani balık serinlediği zaman havalarda satış oranı daha da artar yani. Serin havalarda güzel satışlar olur. Peki de palamutun tanesi 100 lira, bir tanesi 1 kilogram geliyor civarında üzerinde. Küçükleri var 3 tane 200 lira. İşte mezgidimiz 100 lira, çinekopumuz 200 lira, istavritimiz 75 TL. Hamsimiz Sinop tarafından geliyor 175 TL kilosu gidiyor. Şimdi sezonun ilk açıldığı günden bu zamana itibaren çok güzel geçiyor avlanma yani. Güzel de bereketli bol palamutlar geliyor. Yanında da tabii ekstradan çeşitlerimiz de var. İşte barbunuydu, mezgidiydi, işte çinekopuydu. Şu ana kadar iyi gidiyor. İnşallah da böyle devam eder.
Taze taze balıklar buyurun.
Abi 570.
Evet, palamut şu an bol. Havaların da serinlemesinden dolayı balığa da biraz ilgi çoğaldı. Sabah bir yoğunluğu yaşadık. Bunlardan 3 tane 200 milyon lira var. Tane 100 milyon lira var. Hamsi 200 milyon lira var. İstavrit 125 lira, 75 lira var. Mezgit 150 lira. Somon, levrek, çupra her zamanki gibi gene aynı 200 lira, 300 lira. Ya bilindiği gibi işte havaların soğukluğundan dolayı biraz daha talep görüyor balığa. Çünkü sıcak havalarda pek balığa talep yok. Sonrası için havalar soğumasıyla inşallah bir ayda, 1,5 ayda bu balığı yiyeceğiz. Şimdi şey yapacağız.
Yerli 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 yerli. Kiloluk kiloluk palamut.